Bununla ilgili hazır bir de yeni bir gelişme varken, yeni bir demeç varken onu da soracağız elbette. Bir konuğumuz var. Sayın Azade Ay, Düzce Barosu Başkanı'dır kendisi. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum hepinize.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz katıldığınız için. Sondan başlayalım. Biz haberimizin içerisinde çarşamba diyorduk. Zira teklifin çarşamba günü meclise gitmesi bekleniyordu ama kabine toplantısı, Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadesi, çoklu baro üzerinde duruyoruz yüksek temsil için diyor ve bunun da yarın meclise gideceğini söylüyor.
Evet.
Yarın önemli bir toplantı da mitingde düzenlenecek. Savunma mitingi İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nin hemen önünde gerçekleşecek.
Evet. Evet.
Çok garip değil mi?
Evet.
Çarşamba bekleniyordu. Acaba bu mitingle bir bağlantısı var mı bir gün önceye çekilmiş olmasının bu teklifin meclise gidişinin?
Yani bir gün öncesi çekilmesi bizim için de bir sürpriz oldu. Çünkü hep dillendirilen çarşamba günüydü.
Evet.
Sanırım bütün başkanların o mitingde olacağı mı düşünüldü bilmiyorum ama manidar buluyorum tabii. Yalnız ben Düzce Barosu olarak yarın Ankara'da olacağım.
Hı hı.
Benim gibi sanırım bir 30 baro başkanı da yine Ankara'da olacak. Süreci takip edeceğiz. Bizim için önemli. Burada baroların koltuk sevdası değil, vatandaş bunu bu şekilde anlıyor olabilir yurttaşlar ama biz mesleğimizin ve emeğimizin, ekmeğimizin peşindeyiz bu süreçte. Çünkü yürüyen başkanlara dikkat ederseniz yaş ortalaması 55-60 civarındaydı.
Evet.
27 saat sonra, 27 saat biz ablukada tutulduk. Sesimizi duyurmak istedik, sesimize ses olsun istedik. Vatandaşlar bize gerçekten çok destek oldular. Onun desteklerini manevi olarak hissettik. Yarın sanırım iktidar öyle bir şey planladı. Bizim İstanbul mitingde olacağımızı düşündü ama biz zaten rotamızı Ankara'ya daha önceden çevirmiştik. Yarın Ankara'da olacağız, süreci takip edeceğiz. Tabii ki mücadele edeceğiz. Çoklu baronun vatandaşın hak arama özgürlüğüne nasıl ket vuracağını, bunun baroların koltuk sevdasıyla ilgili değil, tamamen avukatların savunma hakkını kısıtlayıcı bir yöntem olduğunu hepimiz biliyoruz, bunu ifade ediyoruz. Baştan beri şu mottoyla yürüdük. Bizim derdimiz seçim değil geçimdir. Vatandaşın hak arama hürriyetinin ihlalidir. Bunun üzerinde duruyoruz. Kendimizi ifade etmeye devam edeceğiz. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz.
Yarın Ankara'da olacağız dediniz. Biraz o kısmını açmak isteriz aslında.
Evet.
Nasıl temaslardır bunlar? Neler yapmaktasınız? 30 baro başkanı kadar olacağız dediniz zira.
Yani biz de evet, yani çünkü mitingden sonra katılacak başkanlarımız da var.
Hı hı.
Ama şu an herhalde 30-35 kişi geleceğini duyurdu. Sabahtan toplantımız var. Yani elimizden gelen haklı ve hukuki bütün mücadeleyi sürdüreceğimizi en azından meslektaşlara bunu bu şekilde duyuralım.
Temsilde bir adaletsizlik olmasından...
Hayır, çoklu baroya temsilde bir adaletle alakalı değil, nispi temsilde adaletle alakalı değil.
Hı.
Çoklu baro öncelikle devletin üniter yapısını bozar.
Bakın vatandaş hak aramaya gittiği zaman bunları kim dile getiriyor? Biz avukatlar dile getiriyoruz. Yargılamanın bir ayağı avukatlardır. Avukatların örgütlü gücü barolardır. Baroları ne kadar bölerseniz ve küçültürseniz, gücünü elinden alırsanız avukat o kadar korumasız kalır. Avukat korumasız kaldığı yerde de maalesef vatandaş hakkını dile getiremez. Şimdi bir yargılama düşünün.
Hı hı.
Bir iddia var, bir karar merci var. Biz o iddialara karşı savunma makamını temsil ediyoruz. Avukat orada güçsüzleşirse, kendisini ifade edemezse, bunda en çok kim zarar görür? Yurttaşlar. Yurttaşların hak arama özgürlükleri bana göre burada biter. Adliyeye gittiğiniz zaman kamu gücünden kaynaklanan baronun bir gücü var. Bu gücü arkasına alıyor avukat. Ama bu kamu gücünü ortadan kaldırırsanız, bunları küçük barolar haline getirirseniz, ki bence anayasanın 135. maddesinde aykırılık teşkil edecektir. Bu sadece büyük barolar olarak düşünmeyin. Gittiniz, hakim size baktı. Hangi barodansınız? İktidar yanlısı barodan mısınız? Yoksa iktidar karşıtı ya da farklı görüşleri mi temsil ediyorsunuz? Bir etnik kimliğiniz mi var? Onunla ilgili bir çalışma mı yapıyorsunuz? Hangi baroya bağlıysanız o şekilde sizin hakkınızda bir yargıya varacaktır. O kararı verecek hakim de. İster istemez duygusal bağlamda buna bakacaktır. Kaldı ki bu sadece 5000'i geçen üye sayısı 5000'i geçen barolarda düşünüyor ama anayasanın eşitlik ilkesi var. Avukatlık kanununda her ilde 30 avukat varsa o ilde baro kurulabilir diyor. Bunu nasıl aşacaklar? Yani yerelde Düzce Barosu'na bağlı bir avukat da Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü zaman o da kendine 30 kişiyi bulur ve bu baroyu açar. Bu 2000'le sınırlı kalmaz, 5000'le sınırlı kalmaz. Yani savunmanın örgütlü gücü bozulur burada.
Evet, mühim elbette ki.
Yani evet, ben sadece baro bağlılığına bakmıyorum. Vatandaşın hak arama özgürlüğü bozulacak sonuçta. Vatandaş kendini korumasız görecek.
Evet, ya da kim gücün tarafındaysa belki ona doğru yaklaşmak mecburiyetinde hissedecek.
Evetse evet, meslektaşlar tabii ona doğru yaklaşacak. O barolara bağlı avukatlar bunları nasıl dile getirecekler? Kaldı ki en büyük sıkıntı. Şimdi bizim yerelde baronuz, o baroya bağlı değilseniz orada bir ofis açamazsınız. Eğer açarsanız baro bununla ilgili bir takibat yapar ve sizin orada ofisinizi kapattırmak için her türlü hukuki eyleme girişir ve bunun kararını aldırır. Şimdi diyelim Düzce özelinde İstanbul 3 nolu bir barodan bir avukat geldi ve haksız olarak iş topluyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz baro olarak tespit yaptık, tedbirlerimizi aldık. Fakat bizim onun hakkındaki soruşturmayı biz yapamıyoruz. 3 nolu baro yapıyor, kendi barosu yapıyor. Yani meslektaşlar açısından şirketleşmenin temelidir bence bu tasarı.
Evet.
Eğer tasarı böyleyse. Şimdi tasarı, dolaşan bir tasarı var medyada. Bizim gördüklerimiz de onlardan ibaret, gruplarda paylaşılıyor. Onların hiçbir temsili yok.
Hı hı.
Kaldı ki bu tasarının zaten hazırlanma şekli de demokratik değil. Bakın medyada pek çok kişi konuşuyor, görsel basında biz dinliyoruz. Sadece avukatlar konuşmuyor, sadece baro başkanları konuşmuyor.
Ve o teklifi bilmek istiyorsunuz ve bizimle birlikte neden tartışılarak yapılmadı diyorsunuz.
Konu bizimle ilgili, evet, evet tartışılmadı. Niye bizim fikrimiz alınmadı? Mesleğin binlerce sorunu var çözülmesi gereken ve yıllarca bu kat be kat büyüdü. Genç meslektaşlarımıza iş aş veremiyoruz biz.
Şu çok ilginç değil mi?
Bunu sağlayamıyoruz.
Sizler o yürüyüşü gerçekleştirdiğinizde o 27 saat boyunca, yani gerçekten insani anlamda da büyük zorluklar yaşatılarak bekletildiğiniz o süreçte Adalet Bakanı'nın ifadeleri vardı.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Daha ne olduğu bile ortada belli değil, daha teklifi biz bilmiyoruz dedi. Ama ertesi gün bir baktık AKP'nin grup başkan vekilleri gittiler, diğer partileri ziyaret ettiler.
Teklif ortaya çıktı.
Bununla ilgili konuştular. Çok da olumlu bir şey olmadı sonuç olarak ama bu garip değil mi?
Bakın şöyle iddia ediliyor. İşte meclise gelmedi, yetkililerle görüşmediler baro başkanları, kendi başlarına yürüyüş kararı aldılar diyor. Ben vatandaşı bunu anlatmak istiyorum. Biz 8 Haziran'da Adalet Bakanımıza gittik. Aynı gün Kamu Başdenetçimize gittik. Ben kendi barom adına 2 defa Cumhurbaşkanlığı makamından randevu talep ettim bunları anlatmak için. O gün bu kamu başdenetçisine görüştükten sonra bir 15 kadar baro başkanı arkadaşımız meclise gitti. Partilerin siyasi grup başkan vekilleriyle görüşüldü. Sonuç hiç değişmedi. Yani biz onlarla da bir çalışma yaptık. Ondan sonra yürüyüş kararı alındı. Kendimizi ifade edemediğimiz için çıkmak zorunda kaldık bu yürüyüşe. Bakın 55 yaş ortalaması 55 olan insanların ve bugüne kadar adliye dışında herhangi bir eyleme katılmamış bu insanların yürümesi bence vatandaşta bir ses uyandırmalı, manidardır. Bunu düşünmesi lazım vatandaş. Biz niye yürüdük? Niye yaptık? 27 saat niye insanlık dışı bir muameleye? Yani biz hiç kimseye konuşmadan, danışmadan, bu derdimizi anlatmadan yapmadık bunu.
O gün çıkan görüntüler gerçekten hafızalara kazınacak olan görüntüler tabii.
Biz partilerin, evet, kötüydü. Kaldı ki bakın 70 kadar baro başkanı ıslandı.
Evet.
Korkunç da bir yağmur yağdı. O ıslaklık bizim üzerimizde kurdu. Bize bir sandalye dahi verilmedi. Bir tente kurmamıza da izin verilmedi. Hatta 4 saat süreyle tuvalete gitme ihtiyacımız bile karşılanmadı. Bu talep bile reddoldu.
Peki şunu da sorayım. O gün tabii oraya Sayın Metin Feyzioğlu da gitmişti ve sırtını dönerek baro başkanlığı, evet ertesi gün sırtını dönerek de tepkilerini dile getirdiler, tepkinizi dile getirdiniz.
Ertesi gün. Evet, doğru, doğru, doğru. Gösterdik.
Şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Niye geciktiğine ilişkinde soru sorulunca kendisi temasları olduğunu, işte mecliste bakanlarla görüştüğünü vesaire söyledi zaten ki söylüyor. Şimdi daha öncesinde benim hatırladığım bu konuya ilişkin tepki dile getirildiğinde Türkiye Barolar Birliği'nin de bu tepki içerisinde yer aldığı ve kendisinin de altında imzası bulunan bir görüşünüz var zaten.
Evet. Evet.
Ama gelinen noktada
Tabii 19 Mayıs ve 1 Haziran bildirgelerimiz var. 1 Haziran bildirgesinde açıkça bu sesimize ses verilmezse demokratik haklarımızı kullanacağız dedik ve buna birlik adına birlik başkanımız da imza attı.
Peki şimdi evet ve bu
Bildiride vardı. Kendi imzasını inkar etti biz yürümeye çıktıktan sonra. Herkes biliyordu yürüyecek olduğumuzu. Yani bizim
biz mecliste hallediyoruz işimizi diyor. Ya mecliste olmayı yeğliyoruz diyor.
ama meclise gittik. Meclise o gelmedi bizimle. Biz kendimiz gittik meclise. Anlatıyorum, 8 Haziran, 9 Haziran herkes bunu takip etsin. Gittik. Hatta baro başkanları görüntü bile paylaştı orada.
Bu saatten sonra Sayın Feyzioğlu'nun Türkiye Barolar Birliği Başkanı olarak kalması sizin için ne ifade ediyor?
Toplantılar yapıldı.
Sizi temsil et...
Ya bizim için hiçbir meşruiyeti yok. Hiçbir meşruiyeti yok. Bizi temsil etmiyor. Kaldı ki artık biz burada basın yoluyla birlik başkanının meşruiyetini tartışmayacağız.
Anladım.
Çabamız bu yönde değil.
Anladım.
Bizim çabamız avukatlık yasası ile ilgili.
Başka bir şey.
Evet.
Tabii tabii. Ya önceliğiniz başka bir şey.
Biz haklı mücadelemizi yapıyoruz. Tabii ki önceliğimiz.
Ama bu konu konuşulurken ortaya çıkan böyle bir net bir buz gibi bir gerçek de herhalde <laughs> diyebiliriz bununla ilgili.
O daha sonra ele alınacak bir konu bence. Evet. Evet, evet.
Peki Sayın, galiba öyle.
Herkesin yüzüne tokat gibi çarptı. Öyle diyeyim.
Sayın Başkan, peki şunu da soralım.
Evet.
Bu konuyla ilgili şimdi az evvel söyledik.
Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri var. Yani meclise gelecek, işte biz şunu istiyoruz, bunun üzerinde duruyoruz.
Evet. Evet.
Yani belli ki hükümet bu konuyla ilgili çok ısrar edecek gibi görünüyor.
Kararlı.
Evet, kararlı. Sizler de kararlısınız, vazgeçmeyeceğiz tişörtleriyle yürüdünüz çünkü, onu da biliyorum.
Israrlı.
Şimdi böyle bir durumda ne olacak meclisten geçerse?
Evet.
Bu işin başka yolları var mıdır? Yani başvuracak başka merciler var mıdır? Tükenirse ne yapılır mesela? Ne yapacaksınız? Düzce olarak ne yapacaksınız?
Yani sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Onu da sorayım.
Tabii Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuru hakkımız var mı? Onları değerlendireceğiz ama burada bu tasarıya destek vermeyen siyasi partilere çok iş düşüyor. Yani biz tabii ki mücadelemiz bir siyasi iktidar var, güç onların elinde, meclisten bunu çıkarabilirler mi? Evet, çıkarabilirler. Bugün bile çıkarabilirler. Bunun hiç tartışması yok çünkü sayı olarak da üstünler.
Evet.
Biz ne kadar sesimizi anlatacağız? Tabii ki görüşeceğiz. İktidar Partisi yetkilileriyle de görüşeceğiz. Hepsine derdimizi anlatacağız ama ben anlattığımızı da düşünüyorum. Tekrar tekrar anlatacağız. Şunu düşünüyorum ben. Siyaset kamuoyundan bağımsız yürümez. Yani kamuoyu bilmiyorum bizi haklı görüyor.
Tabii.
Yani ben aldığım tepkiler, bize ulaşan insanlar, hiç tanımadığım insanlar bana mesaj atıyor. Hak yanınızdayız, korkmayın, mücadelenize destek veriyoruz diye. Şöyle bu yola çıkarken bütün başkanlarımız şöyle düşünmüştü. Tek kendimizde kalsak bu mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceğiz diye. Sonuna kadar mücadele edeceğiz ama meclisten geçerse yapılacak şey sanırım buna onay vermeyen siyasi partilerin Anayasa Mahkemesi'ne bir dava açmaları gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı, evet. Ve bu iş...
Bunu organize edebiliriz. Bunu dillendirebiliriz. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bireysel olarak ne yapabileceksek, Düzce Barosu'nun gücü neye yetiyorsa ama bunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Tabii ki demokratik ortamda ve hukuki gerekçelerle. Biz hukukçuyuz öncelikle.
Hukuk dışına çıkmamızı kimse bizden de beklemesin. Onu da şey yapayım, ifade edeyim buradan.
Evet. Elbette. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Az evvel dediğiniz şey çarpıcıydı.
Ben teşekkür ederim.
Yani mealen yaşını başını almış o olgun insanlar bu kadar süre yürüdüler ve 27 saat boyunca da o eziyeti çektilerse bir nedeni var demektir.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, doğru. Bir nedeni var. Yani bir anlamı olmalı bunun.
Evet. O
Vatandaş da bunu görmeli. Yani görenler var tabii mutlaka da.
tabii.
Şimdi şöyle düşünün ya, hepimizin yaşı başı var. Mesleğimizde 20 yılın üzerinde herkesin tecrübesi var.
Tabii.
Herkes okulundan beri belki böyle bir yürüyüş eylemine bile katılmadı. Bu başkanların çoğu belki hayatı boyunca ilk defa bu nedenle yürüdü. Yani bir karşı tepki için yürüdü ve aramızda farklı siyasi görüşlerde olan başkanlar da var. Hasta olanlar var, yaşı oldukça yüksek olanlar var ve bunun fikir babası 73 yaşında Zonguldak Baro Başkanı'dır. O yürüdü bizimle birlikte. Bunun bir anlamı olmalı. Biz nedensiz yere şov yapmak ya da insanlar bize baksın diye yürümedik.
Evet.
Biz haklı mücadele için yürüdük. Buna inanıyoruz. Sonuna kadar da mücadelemizi devam ettireceğiz. İnanın, inanınca ıslanmanın, horlanmanın, insanlık dışı muamele görmenin hiç anlamı yok. Hiçbirimiz etkilenmedik bu hareketlerden de. Bunu da ifade etmek isterim. Hiçbirimiz alanı terk etmedik. Sonuna kadar bekledik.
Evet, evet.
Sonuna kadar mücadele ettik. Ve hepimizin yüzünde gülümseme vardı.
Peki.
Buna inanabilirsiniz. Hiç öfkelenmedik. Polisin bize yaptıklarına da öfkelenmedik. Hiç tepki de koymadık. Biz haklıyız. Hak yerini bulacaktır. Unutmayın. Dünyada bir hak vardır ve bu kuvvetten üstündür. Ben buna inanırım. Çoğu başkan da buna inanıyor. Çok teşekkür ederim hepinize.
Peki. Sağ olun efendim. Çok buyurun.
Çok sağ olun.
Buyurun. Sağ olun. Çok
Yani bizim görüşlerimizi ifade etmemize neden olduğunuz, bunları yayına alarak vatandaşlara duyurmamıza aracı olmanız da bizim için çok önemli ve kıymetlidir. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, çok teşekkür ediyoruz.
Bütün KRT ailesine de.
Normal şartlarda olması gereken bir şey zaten ki aslında çok şaşırtmayacak bir şeydir ama memleketin şartları normal değil galiba.
Evet. Ama biz şaşırıyoruz artık.
Evet, anlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Aycı.
Değil, değil, evet.
Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.